Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu kalanşolara nasıl çiçek açtırıyorum, nasıl böyle güzel formlara ulaşıyorlar, bunlarla ilgili olarak bilgiler vermek istiyorum. Bakar mısınız, maşallah sübhanallah, birbirinden güzel renklerde ve harika formlarda çok sağlıklı büyüttüğüm kalanşolarım arkadaşlar. Yine tavanda askılı saksıda farklı renklerde kalanşolarım var. Tomurcuklu olanlar var ama hepsi masanın üzerine almadığı için bu güzellikleri indirdim. Sizlere bilgilerini vermek istiyorum. Kalanşolar kış boyunca aralıksız çiçek açtığı için çok seviyoruz. Ama bağışıklığı çok düşük bitkiler arkadaşlar. Bu nedenle ilaçla yaşattığımız türler. Sürekli olarak kalanşo bakımlarında bahsediyorum ya da aldığımda ya da size saksılarını gösterdiğimde haftalık olarak insektisit ilaçlaması yaptığımdan bahsediyorum. Ve aylık olarak fungusit ilaçlaması yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde nasıl çiçekler açıyor? Toprağı kaktüs ve sukulent toprağı ve içerisinde solucan gübresi var arkadaşlar. Ama ayrıca ben kış boyunca bu güzelliklere 2 haftada bir sıvı solucan gübresi veriyorum. Diğer sukulentlerimiz dinlenmeye geçiyor ve solucan gübresi ya da herhangi bir gübre vermiyoruz. Ama kalanşolar kış çiçekleridir arkadaşlar. Eylül ayında başlar, tekrar Haziran'a kadar benim kalanşolarım sürekli olarak çiçek açar. Sadece yaz döneminde dinlenmeye geçer. Dinlenmeye geçtiğinde derin bir budama yapıyorum. Sizlere de videosunu paylaşmıştım. Yine linkini yorumlar kısmına başa sabitleyeceğim. Haziran'a girişte havalar çok ısındığında bu güzellikler çiçekleri tamamen kurur ve derin bir budama yapıyoruz, dinlenmeye bırakıyoruz. Yaz döneminde, dinlenme döneminde güneş görmemesini sağlıyoruz. Ama onun dışında şu an kış güneşine, sonbahar güneşine, ilkbahar güneşine bayılan bir tür. Güneş altında bakacağız, esinti altında bakacağız, dış mekanda bakacağız. Şu an balkonumun içerisi 4 derecelerde arkadaşlar. 5 derecenin altında çok ciddi derecede kalanşolar risk taşır, zirai don riski taşır. Bu nedenle şu an 4 derecelerde hala korumaya almadım. Ama birkaç güne kadar cam balkonun camını kapatacağım. İçerisi daha sıcak olacak. Ama yine balkonda tutacağım arkadaşlar. Kesinlikle içeriye almayacağım. Zirai donlarda üzerlerini tamamen örtüyoruz. Zirai don örtüsüyle örterek koruyoruz arkadaşlar. Kalanşoların bağışıklığı düşük olduğu için içeriye aldığımızda esinti olmadığı için ve sıcak, daha nemli hava olduğu için arkadaşlar içeride çok hızlı bir şekilde unlu bit olabiliyor ve mantar olabiliyor. Direkt kökleri çürümeye başlıyor. Bağışıklığı o kadar düşük ki unlu bit ve mantar en çok kalanşoları seviyor.
Özellikle bu güzelliklerin etli yapraklarını çok seviyor. Eğer yaprak araları sıksa oralarda unlu bitler çok kolay üreyebiliyor arkadaşlar. Ve esinti arasından havalanmaz, hava sirkülasyonu yaprak arasından geçemeyeceği için köklerinde de mantarlaşma başlıyor ya da kök boğazında mantarlaşma başlıyor. Bu nedenle esintili, havadar, güneş gören dış mekanda bakıyoruz. Böyle nasıl çiçekler açıyor arkadaşlar? Kesinlikle 2 haftada bir sıvı solucan gübresi verin. Ayrıca çay posasından ben toprağına çok az koyuyorum ve çay suyunun demini arkadaşlar soğuduktan sonra sulama suyuna karıştırıyorum. O şekilde besliyorum ama ekstra herhangi bir kür yapmıyorum. Ekstra farklı bir şeyler karıştırıp vermiyorum. Bildiğimiz çayın suyunu hep annelerimiz de çiçeklerde kullanırdı biliyorsunuz. Çay suyunu kullanıyorum. Sıvı solucan gübresi ile ilgili olarak video paylaşmıştım kanalımda. Sıvı solucan gübresini sulayarak sulama suyuna katıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz yoğun bitki besin elementleri içeriyor. Çok iyi besliyor. Spreyi doldurup diğer çiçeklerimize ya da buna spreyle sıktığımız zaman da yine yaprağından besin alıyor. Ama kalanşolarda spreyleme biraz riskli oluyor sıvı solucan gübresinde. Çünkü nemli bırakacağı için yine arada unlu bit olma ihtimali yüksek. Bu nedenle mümkün olduğunca yapraklarına sıkmayalım. Sulama suyuna katalım. Böyle rengarenk çiçekleri arkadaşlar, çiçekleri kuruduğunda eğer kuruyan çiçek dallarını almazsak yeniden tomurcuklanmaya fırsatı kalmaz, enerjisi kalmaz. O kurumuş çiçek dalını onarmaya çalışır. Bu nedenle çiçekleri kuruduğunda anında kesmemiz lazım. Bu şekilde size nasıl kestiğimi de gösteriyorum arkadaşlar. Detaylıca kuruyan çiçek dallarını aralarından kesiyorum. Sararan yapraklarını aralarından kesiyorum. Eğer çok sık yaprağı varsa aradan birkaç yaprağını alarak hava sirkülasyonunun sağlanmasını istiyorum. Ayrıca toprak üzerine yaprak örtüyse toprak üzerine açık kalması lazım arkadaşlar. Bu nedenle toprak üzerine örten yaprakları da yine kesiyoruz. O kestiğimiz yaprakları dip kısmından, sapından kestiğimiz için toprak üzerine bıraktığımızda ya da o sap kısmını hafif gömdüğümüzde oradan çok kolay çoğalıp büyüyen bir tür. Ayrıca çelikleme yöntemiyle de çoğalıyor bu güzellikler. Minik çelikleri alıp kuru toprağa diktiğinizde 15-20 gün sulamadığınızda kökleniyor ve o şekilde de çoğaltmış oluyorsunuz. Ben yaprağından çoğalttım. Size birçok videolarında gösterdim. Mini mini fideler oluştu. Ve daha önce hediye olarak da ben memlekete de götürdüm bu güzelliklerden. Hediyeler yine verdim. Gerçekten çok bereketli, çok güzel bir tür arkadaşlar. Aylarca çiçeksiz kalmıyor. Aylarca çiçekli oluyor. Özellikle kış güneşinde, güneşi gördüğünde, esintiyi aldığında muhteşem çiçekleniyor. Bakar mısınız şuna? Öbek öbek muhteşem çiçekler arkadaşlar, maşallah.
Özellikle kırmızı ve beyaz rengini daha çok seviyorum. Fuşya rengi de güzel ama kırmızı ve beyazını ayrı seviyorum. Şöyle A101 marketlerden, Migros marketlerden aldık hepimiz bu güzelliklerden. 2 yıldır, bu üçüncü yıla yakındır ben kalanşoları büyütüyorum arkadaşlar. Eski kalanşolar gövdeleri biraz daha kart, sert ve odunsu oluyor. Onlardan keserek, çeliklerinden kestiğinizde yine gençleştirerek devam ediyorsunuz. Yoksa çok yaşlanan kalanşolar bu kadar güzel çiçek açmıyor. Ama çelik alarak çoğaltırsanız o şekilde daha canlı, daha formda çiçekler açıyor. Hatta bir tane bu saksının birinin tamamı şu an çelik dolu. O da yakında tomurcuğa oturacak. Minik minik tomurcukları başladı. Onları da çiçek açtığında sizinle paylaşacağım. Şu güzelliklere bakar mısınız? Haftalık insektisit ilaçlamasını eksik etmiyorsunuz. Sulamasına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kalanşolar suyu çok az seviyor. Toprağı, kaktüs ve sukulent toprağı çok geçirgen bir toprağımız var. İçerisinde yine solucan gübresi var. Üzerinden suyu verdiğimizde saksı altından bol drenaj delikli saksımıza diktiğimiz için altından bolca sular iniyor. Ama suyu az seven türler. Çünkü gövdesinde ve yaprağında suyu hapsediyor ve tutuyor. İhtiyacı olduğunda uzun bir süre oradan suyu kullanıyor. İlkbahar ve sonbaharda biraz daha fazla suya ihtiyacı var ama kış döneminde o kadar çok suya ihtiyacı yok arkadaşlar. Şu an ortalama ben 20 güne bir suluyorum. Bazen ay bulacak bu kışın ama bu tamamıyla sizin balkonunuza, cephenize, ikliminize, bölgenize, mevsiminize, mevsime göre hepsine göre değişiklikler gösterir. Ama benim iklimimde şu an için ben 20 güne bir suluyorum ve yeterli geliyor. Sulamasına ve ilaçlamasına dikkat edersek gayet sağlıklı büyüyor. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.